Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine başımdan geçen bir hikaye, olay anlatacağım size. Ee, birkaç gün önce yaşandı. Şimdi olay nasıl başladı? Oradan başlayalım. Konumuz başlıkta da belli olduğu gibi M N G Kargo. Şimdi bir arkadaşım var. Böyle ağaçtan dilim dilim ağaçları düşün. Hani böyle kesilmiş. Ne deniyor ona bilmiyorum işte. O ağacın tap, tabak gibi böyle ağaçlar. Onlara o ağacın şekline uygun e, surat ifadeleriyle kadın erkek figürler çiziyor böyle. Surat ama sadece. Ağacın şekline göre işte obur mu, işte gülüyor mu, ağlıyor mu, sevinçli mi gibi duygu halleri çiziyor yağlı boyayla. Çok da sempatik şeyler. Ya bunları esprisiyle şey dedi ya satsak mı bunları falan filan. Ya dedim dur bir paylaşayım Instagram'da. Öyle bir paylaştım. Hem belki bir yarar olur, bir şey olabilir. Zaten takip edenleriniz görmüş. Bir arkadaşım da çok beğenmiş ya dedi çok güzel falan. Dedim ben sana hediye edeyim bir tane. Hangisini seçiyorsun falan, bu, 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 bu. Tuzla'ya gidecek. Kargolayacağım. Tamam dedi bu. Okey. Ondan önce ben sabahtan tabii iş yerine gidiyorum. Orada arkadaşım diyor ki ben sana dur kargolayayım diyor. Şey yapayım. Kutulayayım. Hani senin işin pratik olsun. Oradan da akşamüstü stüdyoya geçeceğim. İşte üstüne de alıcı, gönderici yazıyor üstte. Altta da alıcını yazıp bir sticker olarak şeyden çıkartıp yapıştırıyor. Ya diyorum çok sağ ol, iyi oldu. Okey. Gidiyorum ben de M N G kargoya teslim etmeye. Ben normalde bu arada yurt içi kullanıyorum. Neden? Bilmiyorum. Alışmışım ve çok memnunum. Yani reklam falan yapmıyorum. Benim başıma bir şey gelmedi. Yurt içini seviyorum. Orada da ama benim stüdyoya M N G çok yakın. Oradan derse falan geçeceğim. Ne yaptık şimdi? Gittik. Orada da çalışan bir kızcağız var. Girdim sıraya. Dedim sizin için kolaylık yaptık. Hani buraya gönderici alıcı da yazdık. Çünkü benim orada kaydım falan hiçbir şeyim yok. Çünkü kargo gitmezse ne olacak? Geri bana dönmesi gerekiyor. Güzel. Burada bir detay var. Biraz sonra anlatacağım. Okey. Kızcağız girdi. Ya ilgilendi falan filan. yüz on beş lira bir bedeli var. Beylikdüzü'nden Tuzla'ya gidecek. Benim evimde Mimaroba'da, Büyükçekmece. Yani Beylikdüzü ile benim evimin arası on, on, yirmi dakikalık bir mesafe. Çok yakın, on kilometrelik bir mesafe. Tuzla ama altmış yetmiş kilometre falan herhalde. E, yüz on beş lira dedi. Tamam dedim. Zaten M N G'de alıcı ödemeli kargo gönderemiyorsunuz. Mesela benim tercih etmeme sebeplerinden biri de bu. Anlamsız geliyor. Belki onların bir şirket politikası, bir bildikleri elbette vardır. Ama bana bilmiyorum. Biz, ben bazen işte sahibimden de bir şeyler satıyorum, alıyorum. Hani alıcı ödemeli falan yapıyoruz. Neyse o başka bir politikasıdır. Belki benim aklım ermiyor yaptıklarına. Ama yurt içi de, yurt içi kargoda böyle bir şey yok. Tamam gönderiyorum. E, adresleriniz falan filan. E, kızcağız tabii orada çıktı veriyor ama benim o kadar acil ki işim, alıyorum. Çok teşekkür ederim diyorum. Cebime koyuyorum, çıkıyorum, gidiyorum. Ertesi gün şey gönderdiğim arkadaş şey diyor. Ya kargo diyor herhalde diyor sana geliyor diyor. Nasıl ya diyormuş, dalga geçme falan filan, gülüşüyoruz. Ya nasıl diyorum öyle bir şey olabilir? Aa, hakikaten güvenlikten arıyorlar beni. Eve geliyor kargo. Benim tabii sinirim bozuyor. Bir gülme tutuyor yani nasıl ya diyorum. Ondan sonra arkadaşlar ben de stüdyodan çıkıp şeye gidiyorum yani. Ya diyorum böyle böyle. Ertesi gün oluyor işte bunlar. Böyle böyle. Kargo tekrar bana geldi diyorum. Ben bunu diyorum Tuzla'ya göndermiş. Benim eve gönderiyorlar. Şimdi burada bu kadar kısa mesafenin yüz on beş lira olması mı hani? Beylikdüzü'nden on kilometrelik yol yüz on beş lira. O ayrı bir konu, bilmiyorum. Kargo da şu kadar bir şey yani. Şu kadar. Yani yirmi beş santim falan bu kadar. Kalınlığı şöyle. Tabloya ağaç parçası şu kadar. O da başka bir konu. Neyse konumuz o değil. İşte e, Diyorum hani böyle gayet de yani normal hayatta da çok kibar bir insanımdır. Bilenler biliyor. Normal konuşuyorum. Orada kızcağız da yardımcı olmak istiyor falan filan. Yani diyorum bunun benlik bir şeyi yok. Biz diyor normalde diyor göndericinin diyor adresini almıyoruz diyor. Alıcının alıyoruz diyor. Tamam yine bir şirket politikası falan da benim orada hiçbir türlü kaydım yok ki. Bu kargo gitmezse bana nasıl geri gelecek? Ben mi yanlış düşünüyorum? Bir problem oldu. Alıcıyı bulamıyorlar. Bazen öyle şeyler olmuyor ama kargo sana geri geliyor diye hatırlıyorum, öyle biliyorum. Belki de benim bilmediğim bir konu ayrı. Bir karışıklık olmuş diyor kızcağız. Tamam. Ya diyorum hani e, bunu şey yapabilir miyiz? Bundan tekrar ödemem gerektiğini söyler. Yani tekrar ödeyip Tuzla'ya göndereceğim. Evime <laughs> geldi. Geliyor kargo. Ben böyle bir yanlışlık olduğunu söylüyorum. Bunu şirket bu arada karşılamıyormuş. Kızcağız da diyor ki ben diyor o zaman diyor cebimden yapacağım. Ya benim içim el vermez ki yani orada çalışıyorsun ediyorsun. Niye yani benim kargomu bir daha sen ödeyesin, karşılayasın bedelini. Kahve alayım, dilim damağım kurudu. İşte ben diyor benim diyor indirimlerim e niye diyorum şirket karşılamıyor? Şirket diyor böyle bir şey karşılayamıyor diyor falan. Ee, orada yine bir beyefendi var. O da çok ilgiliydi. Diyor ki orada diyor çevirebilirdik diyor. Keşke diyor almasaydınız diyor. Yani güvenliğe söyleseydiniz geri gönderse. Orada kargocu kardeşimizle de ben bunu söylüyorum. Bunu diyorum teslim etme, götür, adreste bir yanlışlık olmuş. Yani bir hata var. Bu şekilde çözebilir miyiz? Hani şubeye götür bunu ya da başka bir şey. Bir yöntemi olmalı değil mi? Yok diyor mümkün değil, bunu diyor size teslim etmem lazım diyor. Öyle bir şey olmuyor diyor. İşte emin misiniz? Bir sorsanız hani üstünüz falan vardır gibi. Hani bir danışsanız bilmiyorsanız. Bizim ülkemizde maalesef herkes her şeyi bildiği için bir uyarı yapmak istiyorum hani. Yok diyor. Abi diyor yok yani bunu sana vermem lazım. Tamam kardeşim ver, yapacak bir şey yok. E, çocuk da haklı, bir tane kargo götürüyor, o an yorgun. Benim kargomla mı uğraşacak? O da yani haklı. Onu teslim edip çıkıp gitmek istiyor. Tamam. Neyse şey işte o mesaj gelince ben gidiyorum böyle böyle, kızcağız diyor o zaman ben ödeyeceğim falan filan. O zaman diyorum ben yarın getireyim diyorum şeyi. Aklımdan da şeye geçiyor yani. Bu doğu içime sinmiyor bu olay. Niye diyorum burada çalışan kız ödesin ki bunu falan filan. Ama diyorum bir yarın ola hayır ola hani konuşuruz ne olacak. İşte gidiyorum böyle böyle diyor. Ben diyor indirimler yaptırdım diyor. Bu sefer altmış beş lira istiyor. altmış altı da olabilir. Vallahi kağıtlara altmışlı bir şey ama. Tamam diyorum sorun değil. Hani senin de diyorum hani cebinden çıkmasın. Bir yanlışlık olmuş. Olan olmuş. Ee, tekrar ücretini ödüyorum. Bu sefer kargo olması gereken yere ulaşıyor. Özetle toplayabilirsek. Hani kimseyi şey yapmıyorum. Ne çalışan arkadaşları ne şirketi. Bunu sadece paylaşmak istedim. Siz de hani bir örnek olsun size. Böyle başınızdan bir şeyler geçtiyse anlatın lütfen. Yorumlarda buluşalım, konuşalım. Belki benim bilmediğim bazı prosedürler var anlattıklarımda, hani haklıyım haksızım bilmiyorum. Ama insanlık hali bir karışıklık yaşanmış. Bence bunun şahsi fikrim şirketin bunu çözmesi gerekiyor. Çünkü hani gelen kişi iyi, iyimser hani şey anlamında ortada belli ki bir problem var, derdini anlatıyor.
Yani ben tutup Beylikdüzü'nden kendi evime hani kargolar mıyım o kadar yakın. Bir de orada Tuzla'nın adresi var. Yani Tuzla'dan, ha bir de e, gönderdiğim arkadaş bir kız. Yani benim ismim kız. Gönderici olarak kız yazıyor orada. Kız ismi yazıyor. Alıcı da erkek ismi. Benim adım Savaş. Yani isim de tutmuyor. O da çok ilginç değil mi? Belki atladığım bazı detaylar bile var böyle. Her neyse böyle bir şey yaşanmış. Suçlusu yok. İnsanlık hali bir hata. Belki bizim onu yazmamış arkadaşım iyi niyetliydi. Yazdı. Belki kızcağızın kafasını o karıştırdı. Olabilir. Ama burada bir problem var. Bu çözülebilir. Bu şekilde bir e, konuydu. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz, yorumunuz ne olur? Küçük, bunlar tabii ki dert şeyler değil ama aklımda hani böyle anlatmak istedim sizlere de. Aklımda duruyordu, yer tutuyordu. Paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olarak ya da bu tarz böyle başımdan geçen, bana göre ilginç gelen olayları anlatmamı istiyorsanız seve seve dilim döndüğünce anlatabildiğim düzeyde sizler için anlatmaya çalışırım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.